Bismillahirrahmanirrahim. Bir takipçimiz e, soru soruyor. Sorusuna cevap verelim İnşallahül Kerim. Fakat şunu da tekit etmek istiyoruz. E, takipçimiz e, insan ismi olmayan bir isim koymuş, Kaf Dağı diye. E, daha samimi sorunlarımızı çözebilmemiz için böyle e, farklı isimlerle çıkmanızı rica ediyoruz. Niye? Daha samimi konuşursunuz. Kabre girdiğinizde ne diye cevap vereceksiniz? Onu konuşacağız burada. Burada onu konuşmamız gerekiyor. Kabre girdiğimizde neleri konuşacağız? O iki sual meleğine. Ki soruları sual meleği daha teneşir tahtasında başlıyormuş kitaplarda. Şimdi sorunlarımızı çözmek için onları konuşmamız gerekiyor. Çözüm konuşmalıyız. Boş boş yorum değil. Bir de e, yine bir takipçimiz sadece kendi efendim derdimi konuşacağım ben diye yazıyor. Ona da e, işte cevap vereceğiz. Şimdi burada soru soruyor. E, unların içinde işte burada D, O, M ve sonra Z katkı olan o hayvanın katkısı olan maddenin ismi neydi söyleyebilir misiniz? Eğer, eğer bilirsek daha dikkatli oluruz diyor. Evet, soruya cevap. Şimdi dinleyici hemen a sistein maddesi bu der. Fakat cevap bu değildir arkadaşlar. Cevap bu değildir. Dikkat edelim. Memleketimizde ne kadar sorun varsa, senin hayatında ne kadar sorun varsa, dünya ve ahiret sana sorulacak tüm sorunların cevabı burada. Niye? Çünkü e, Allah Subhanahu ve Teala bize salih emel emrediyor. Salih emel işlememizi emrediyor. Salih emel ise tayyip lokma yemezsek mümkün değil. Muvaffak edilemez tayyip lokma yemeye. Peki şimdi burada cevap şöyle e, yazmış arkadaşlar. Evet, maddenin adı nedir diyen soruya cevap olarak şunları yazmış. Sistein. Yani maddenin adı, o sorduğunuz maddenin adı sistein. Fakat bunu Gindes de söylüyor. Bunun söylenmesi söyleyenleri haklı çıkartmaz. Anlıyor musunuz? Size birisi gelip de katkı madde, katkı madde, onun içinde sistein var, onu yemeyin derse o kişiyi e, haklı çıkartmaz. Çünkü hakikatin hepsi bu değildir. Hakikatin tamamı bu değildir. Eğer sizi davet eden kişi gıda hakkında sadece sistein varsa onu yeme diyorsa, hayır, hakikatin tamamı bu değildir. Sö- e, hakikat tamamlanmamış orada. Orada bir oyun var. Peki hakikat nedir? Hakikat nedir?
Bunu söyleyen, bunu söylen, bunun söylenmesi söyleyenleri haklı çıkartmaz. Evliyaullah'ın kavli ne idi onu takip edelim demeliyiz. Bunu unuttuk. Bunu ihya edelim. Yani bu unutulan kavli ihya edelim. Ve bu kavli diyelim en büyük alimlerin yakasından tutarak. Anlıyor musunuz? Yani alimlere gidip de sistein maddesi var mı dersen oradan şak diye kaçarlar. E niye yoksa diye. Anlıyor musunuz? Siz öyle demeyin. Eğer savaşacaksanız hakikaten hakikatları ortaya koyun. Ve cahithum bihi, işte Kur'an ayetlerini ortaya koyun ya da Kur'an-ı Kerim'in efendim hadis-i şerifin manası olan Evliyaullah'ın kavlini ortaya koyun. Öyle savaşın eğer savaşacaksanız. İlk başta kendi nefsinizle. Evet, burada diyor ki bunu diyelim en büyük e, tarikat alimlerinin yakasından tutarak. Bu yakadan tutma ne iştir biliyor musunuz? Yakadan tutma senin samimiyetinin alametidir. Ve din samimiyettir. Din samimiyettir. Samimiyetinin alametidir. Eğer sen fi kulubihim maradun, kalbinde merez var, maraz varsa sinsi sinsi durursun. Yeter ki bana zarar gelmesin diye. E kardeşin e, sistein maddesi yiyor ya da gaflette yapılan lokma yiyor. Yarın ahiret e, Allah Teala'ya nasıl cevap verecek diye senin boğazında bir dert yanması lazım. Anlıyor musun? Evet, şimdi fark ettiyseniz bizim muhatabımız sadece ümmet derdi olan, ümmet derdiyle ağlayabilen kişilerdir. Onun başkası bizi anlamaz. Ee, kalbinizde yok ise ümmet derdi ger, her sözün baştan ayak size derdi ser diyor Selman Fani. Ne demek bu? E, senin kalbinde ümmet derdi yoksa benim sözlerim sana sadece baş ağrısından başka bir şey değildir diyor. Benim derdim şey, senin derdin tam başka, benim derdim bambaşka diyor yine Selman Fani. Evet, bunu diyelim yani unuttuk, sistein demeyin diyor. Sistein diye talep etmeyin hiçbir yerde. Yani sistein diye sorgulamayın kimseyi. Biz bunu sorgulamıyoruz. Biz işimiz yok. Sistein var mıdır yok mudur? Hayır, biz bunu sorgulamıyoruz. Hatta sıradan bir mümine dahi bunu söylemeyeceğiz. İçinde sistein var ya demeyeceğiz. Ya da sorguladığımız sual buradan bununla bitmeyecek. Biz bunu talep etmiyoruz. Niye? Çünkü sistein diyenler, içinde sistein var onu yeme diyenler, o sözünün devamı da, devamında bizim pazarımızdaki mahsulatı ye diye başka bir oyun katmaya çalışanlar var. Çoğunluk, ekseriyet. Biz öyle demeyeceğiz. Biz tarikat ehlinin sözünü söyleyeceğiz. Böyle talep edeceğiz. Sorulacak sual bu değildir. Helal, talebül helal farizatun ba'del farizati. İşte helali talep etmek farzdır. Öyle değil mi? E o zaman sen Helal talep ederken sistein var mıdır yok mudur diye talep edersen sen helal talep etmiş olmuyorsun kardeşim. Ya da abicim ya da amcacım. Sen helali talep etmiş olmuyorsun. Sen tasavvuf ahkamını, tarikat ahkamını, şer'iyetimizin unutulan ahkamını ihya etmek için sorulacak sual sistein var mıdır sorusu değildir kesinlikle. Bak nicelerini biliyorum, terk ettik terk ettik diyorlar. Bakıyorsun başka yerden <laughs> acayip şeytan maskarası olmuş. Anlıyor musunuz? Yani o hınzır maddesinin batağına tam batmış başka yerden. Çoğunu duyuyorum. Terk ettik terk ettik diyor. Sonra diyor giyimdesin mührü olanını yiyoruz diyor. E sonra diyor işte elvanın çikolatasını yiyoruz. Sonra bilmem şuradan şu market bu tarikat camiasının marketinden şunu alıp yiyoruz diyor. Kardeşim sisteini yemen daha faydalı sana ya şu katkı zehirli maddeleri yemektense. Anlıyor musunuz? Niye? Çünkü zihri terk etmek evladır. Zihri terk şey evla muhim bir şarttır, muhim taleptir senden. Kimya maddesi za- zararlıdır. Kimya maddesi, koruyucu maddeler zarardır. Ama sistein maddesi e, limen isturrah, işte zor durumda kalan birisi yine yiyebilir, ona mubah olur. Ama kimya zararlı madde asla mubah olmuyor. Herhalde ben anlatamıyorum, bilmiyorum. Evet, yazıyı okumaya devam edelim. Peki ne ile talep edeceğiz arkadaşlarımızdan? Birbirimizden helali talep ne ile, hangi kavil ile talep edeceğiz? Biz bilmiyoruz ki. Ya da rabıtası kesik olanlar bilmez, bilemez. Kim biliyor ya? Kamil mürşitler biliyor. Burayı unuttunuz. Burada unutulan husus var. Hastalık buradan başlıyor. Su baştan bozuldu derler ya. Acaba bu su nereden bozuldu bizim konuşma sorunumuzda? Su, işte Kamil Mürşit Hazretleri ne buyurdu? Onu takip edelim demeniz lazım. Eğer tarikat ehliyseniz. Bunu nasıl <laughs> sakin anlatmak mümkün ki? Tarikat ehliyseniz bunu takip edelim arkadaşlar. Aferin size. Yeter ki bana kötü konuşmayın. Yeter ki beni sevin diye öyle merak etmeyin. Size yağcılık yapmam asla. Evet, şu kavili okuyayım da bunu diyelim. Yani unutulan bir ahkamı diyelim. Nedir o unutulan ahkam? Eğer sen helal talep etmek farzdır, ben de helal talep edeyim diyorsan sorulacak soru ekmeğin içinde hangi madde var idiği sorusu değildir dostum. Bak hakikate talip oluyorsunuz. Ee, elhamdülillah soruyorsunuz. Sormayanlar işte durumu çok zordur hakikaten. Şimdi burada e, acı kelimeler sarf etmek istemiyorum. Durumu çok acıdır o sormayanların. Kendilerine gidip sorarsanız bilmiyor ve sormuyorlar. Bunlar camiye, <laughs> bunların camiası, taifesi sinsi taifelerdir. Fi kulubihim maradundur çoğu.
Allah korusun. Evet, soranlardan Allah razı olsun. Niye? Sormaya çalışıyorlar, öğrenmeye çalışıyorlar. Din, hakikati talep ediyorlar. Hepimiz. İn kuntum la ta'lemun, in kuntum la ta'lemun, bilmiyorsanız soracağız. Bilmiyoruz ya, soracağız. Kime soracağız? Ehli zikre. Kimdir ehli zikir? Baki Billah Hazretleri. Ve cahidhum bihi, o Kur'an ile ya da hadis-i şerif ile, ki Kur'an-ı Kerim'in e, açıklayıcı, tefsir edici, vahiy ile gelen hikmetlerdir hadis-i şerif. İlahi manadır hadis-i şerif. Kur'an-ı Kerim'in manasıdır hadis-i şerif. Veya Kur'an ve hadisin manası olan e, Kamil Mürşid Hazre, Hazaratı'nın kavilleriyle mücadele edeceğiz. Hazreti Ali'ye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Zülfikar kılıcını emanet etti ya, bize de emanettir o e, piranımızın kavilleri. Kamil Mürşid Hazratı'nın kavilleri. Bakın bir tane kavil. Şu e, gaflette yapılan lokmadan siyah duman çıkar, feyiz kapısını kapatır. Tamamdır artık. Sistem mi var? Geçen şey e, Mehmet Efendi camiasından bir e, kişi geldi. Diyor ki ben çocuğumu diyor evde diyor katkı maddesiz büyüttüm diyor. Şimdi de diyor Kur'an kursuna çocuğumu vermek istiyorum Mehmet Efendi tarikatına ama onlar halk ekmeği yediriyormuş diyor. Nerede yediriyor, hangi semtte yediriyor ben bilmiyorum. Şu an ne yediriyorlar onu da bilmiyorum. Ama geçen tarihte böyle bir şey oldu. Emel defterlere yazıldı bir tane işte çocuğun velisi, çocuğundan mesulüm diyen kişinin, bir müminin efendim Mahmut Efendi camiasını arayıp da çocuğuma ne yedirecekseniz size teslim edersem ben evde hınzır maddesi yedirmedim diye sorduğunda e, onlar şöyle cevap veriyor. Biz halk ekmeği yediriyoruz diyor. Bu, bu, bu korkunç bir şey. Ha şu bugün bazıları diyor ya kime oy vereceğiz, o da şöyle, o da böyle, o da işte Ermeni soyluymuş, bu da şöyleymiş, kime oy vereceğiz? Ondan başka kimse yok ki diyor. İşte o e, iktidarda yirmi sene kalabildi Tayyip Erdoğan, ondan başka kimse yok ki kime oy vereceğiz diyorlar. E o zaman yarın için sen kendi çocuğunu hakiki işte Fatih Sultan Mehmet Han, o gün de Hakan, bugün de Hakan, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri gibi yetiştirsene kendi çocuğunu. Nasıl yetiştireceğiz hocalarım? Yetiştirelim yarının hakiki böyle Cumhurbaşkanlığı. Günümüzdeki Cumhurbaşkanı işte e, ne derecede güzel işler yapıyor ya da ne derecede hata yapıyor. Sakın, sakın bizim mevzumuz o, o değil bak. <laughs> O mevzulara sakın işimiz yok o mevzularla. Niye? Biz kökünü konuşuyoruz, kökünü. Sen yere bir şeyler ekiyorsun. Sen var ya sen bozuyorsun tüm dünyayı. Ben demiyorum. Bak ben demiyorum. Hadis-i şerif diyor, e, mektubat-ı şerif diyor. Alimler bozar tüm dünyayı. Alimler düzeltir tüm, tüm dünyayı. Hatta Gazali Hazretleri de diyor.
İnsanlar et ise alimler tuzdur. Tuz bozulursa et nasıl bozulmasın diyor. Tuz bozulursa, bozulsa demek ne demek? Tuz artık o eti efendim e, bozulmaktan koruyamıyorsa demek. Tuz artık bozuksa demek. Evet, alimleri düzeltelim. Anlıyor musunuz? Alim nasıl düzelecek? Ahkamı ihya edersek düzgün alimler yetiştireceğiz. Yarının Cumhurbaşkanı sen yetiştirsene dostum. Sen yetiştirsene. Ama nasıl yetiştireceksin? Nasıl yetiştireceksin? Baki Billah Hazretlerinin kavlini bilmiyorsun siz. <laughs> Ya e, ondan sonra şeyi aramışlar. E, İsmail Ağa camiasına ki kendim de duydum bu konuşmaları. Ee, İsmail Ağa, yani günümüzde var ya bakın her taraf o kadar ateş çıkan şeyler çok ki yani yangın esnası ormanlarımız yandığında her taraftan şurada da yangın burada da yangın haberleri geldi ya. Onların bir tanesi yalan haber söyleyebilir miydi? Hayır ya. E, Gerçekten yanıyordu. Onun gibi şu an manevi yangın her tarafı sarmış ki şurada yangın var, burada yangın var <laughs> diye haber veriyor Farz-ı Ayn kanalı size. Yani yalan bir şey söylemeye zamanımız da yok, ihtiyacımız da yok. Doğruları söylüyoruz. Sorunlarımızı masaya yatırıyoruz. Ve sakın, sakın bak, sadece kendi derdiyle dertlenmiş, nefsinin arzusu, benim derdime şu şifadır, benim bedenime şu şifadır. Ay benim oğluma şunu işte, e, benim oğluma şunu şöyle düğün yapacağım, benim oğluma diploma aldım ya, ben ev almam lazım. Sadece kendi derdiyle meşgul olanlar bizim muhatabımız değil, muhatabımız değildir, olamazlar da. Öyle birilerini görünce aa, geçmiş olsun sana deriz. Başka bir şey diyemeyiz. Bizim muhatabımız eğer bir böyle zerre kadar ümmet derdi senin kalbinde böyle e, pırılda parlamış ise zerre kadar böyle he sen bizim muhatabımızsındır belki. Bizim derken ümmet derdinin muhatabı. Ki ümmet derdinin muhatabı kimdir biliyor musunuz? E, geçenlerde bir kavil paylaşıldı Selman Fani'ye ait şeyde Farz-ı Ayn kanalında. Dedi ki e, takva öldü diye, şu takva ahkamı öldü diye böyle hançer saplamış gibi acı bir dert söylendiğinde zerre kadar acı hissetmeyen kişi ümmet derdinin muhatabı değildir dedi, biliyor musunuz? Mesela ayağına, felç kişinin ayağına hançer sancılırsa o acıyı hissetmez. Zerre kadar acı hissetmez. O zaman takva öldü ya da şu ahkam öldü. Bak Billah Hazretleri bu ahkam öldü denildiğinde sen sabaha kadar uyuya, uyuyamaman lazım. Ya da davul alıp kapıda çalman lazım alimlerin kapısında. O takva şey ahkam öldü diye. Böyle edep medep hepsini unutarak çıldırmış deli gibi haykırman lazım. Sen bana usulden bahsediyorsun ya. Sadakatin usulü budur. Başka bir usul yok. Anlıyor musunuz?
Hatta yukal leke mecnun var ya, odur sadakatin usulü. Evet, şimdi o kavili bilmemiz lazım. O kavili araştırmamız lazım. Bakın e, işte o soru soran kişiden Allah razı olsun. Bakın bu kadar e, işte şu sohbetimizin hazırlanmasına vesile oldu. Sistein maddesi nedir diyor. İşte şey o maddenin ismi neydi diyor. Daha dikkatli bakacağız diyor. Mesela. Şimdi e, sadece kendi sofranızı değil bak. Tabii ki kendi sofranızı düzeltirseniz etrafa haykırabilen birisi olursunuz. Ama kendi sofrasını düzeltip de tamam ben işi bitirdim diyen kişi ümmeti Muhammed'e hiç faydası yoktur. O zaman nedir? Ee, şey kânû lâ yetenâhevne an münkerin. Ayet-i kerime işte balık avlanması pazar günü yasak idi. Onlar balık avlamadılar. Bak sen şu an kendi sofranı düzelttin, dışarıdan lokma yemiyorsun. Tamam işim bitti diyorsun. Ee, onlar da balık avlamamışlar. Bizim işimiz bitti demişler. Bu üçüncü taife. O helak olanların üçüncü taifesi. Birinci taifesi balık avlayanlar. İkinci taifesi hileyle pazar günü sadece oltayı koyuyor. Kendileri avlamıyor. Ee, pazartesi günü gelip oltasını çekiyor. Biz avlamıyoruz ki diyor. Üçüncü taife hiç hile falan yapmıyor. Hiç avlamıyor o yasak günleri. Allah'tan korkuyor ya. Ama o bozanları emir, emir bil ma'ruf nehi anil münker yapmıyor. İşte onun için onlar da helak oluyor. Fakat dördüncü taife gidiyor emir, emir bil maruf nehi anil münker yapıyor, ikaz ediyor. Niye ikaz ediyorsunuz? Size çamur atıyorlar ya dediklerinde. Biz iki sebepten dolayı ikaz ediyoruz onları, uyarıyoruz, tembih ediyoruz. Bir, Allah Teala bizi bu menhiyata sustuğumuz için helak etmesin diye. Bir, sen duyuyor musun? Yok, sen duymuyorsun. Niye? Senin umurunda değil. Senin kalbin mühürlenmiş. Bak bu söz senin umurunda değil. Eğer umurunda olsaydı sen bir değil bin tane Farz-ı Ayn kanalını açmış, daha güzel mücadele veriyor olmalısın. Ya da Farz-ı Ayn kanalında hani mesela bir anneyi düşün. Çocuğu Allah korusun e, kaybolmuştur. Şey denize e, mesela geçen senede kaç kere duydum çocuğu denizde gark olmuş. Şimdi arama e, şeyi ekibi arıyor çocuğu. Anne ne yapıyor? O arayan ekibi çok seviyor değil mi? Onu buldunuz mu diyor, yardımcı oluyor. O da koşuyor arkasından. Onun ya da baba işte motoru varsa baba da koşuyor arıyor işte falan. Onun gibi şu an Farz-ı Ayn kanalı senin, şunun, bunun, ümmeti Muhammed'in kaybettiği ahkamını bu arıyor. Ve ortaya koymaya çalışıyor, ihya etmeye çalışıyor. Ve sen de ona yardımcı olman lazım. Evet diye bu şuraya bak, ümmeti Muhammed e, birleşmesi lazım ki E, unutulan ahkamın ihyası hususunda, devrimizdeki fitne hususunda, fitneye karşı mücahede hususunda birleşmesi lazım, tek yumruk olması lazım. O zaman işte e, şöhret ehlini, şöhrete tapınanları biraz harekete getirebiliriz. Ya bana ne ki diyorsun mesela bazıları. Meydana çıkmıyor, bana lazım diye atılmıyor. Halbuki ben biliyorum nerede nasıl işte atıldığını. Evet, şimdi e, bizim ihya edeceğimiz husus, bizim ihya edeceğimiz husus, e, Baki Billah Hazretlerinin, Kamil Mürşid Hazratı'nın o kavlidir. O kavle riayet etmemiz lazım. O kavli ihya etmemiz lazım. Şimdi burada diyor ki e, tarikat ulemasına bu kavli soralım. Ey biz takva ehli, tarikat ehliyiz diyen gafil ulema, neden Baki Billah Hazretlerinin bu kavlini takvim yaprağımızda paylaşıldığı halde size sorulunca emel de etmezsiniz, emel edene de pekileri gitme diye çok rahatsız oluyorsunuz. Ee, pekileri gitme diye müsaade etmiyorsunuz takva ahkamının ihyasına diye sor diyor ulemaya diyor. İşte böyle talep etmeliyiz e, unutulan ahkamı. İşte tüm hastalık burası. Muhatabımız tarikat uleması olan zatlardır. Çünkü alimler Allah Subhanahu ve Teala'dan çok korkarlar. Zannetmeyin ki e, işte Savad-ı Azam camiasından birçok alimlerimiz var ki terk ettiler. Fakat size böyle bir haber ulaşmadıysa e, demek ki aramamışsınız. Demek ki araştırmamışsınız. Demek ki talip olamamışsınız. <laughs> Anlıyor musunuz? Çevrenize bakın. Allahümme mehdini fî men hedeyt. Hidayete erenler arasında beni hidayete erdir. Senin çevrendekiler terk edelim diye yanmıyorsa sen kendine bak işte, sen daha bulamamışsın terk edelim diye yanan kalplerinin sahibini. Evet, elhamdülillah öyle bir alimlerimiz var ve biz onlardan soruyoruz. E, işte şunun cevabı nedir, bunun cevabı nedir günümüzdeki fitnelerin, yalanların. Şimdi Farz-ı Ayn kanalının size bir duyurusu var. Lütfen e, yazı da yazıldı. Okumayanlar için sesli tekrar ediyoruz. Biraz izahiyle.
Lütfen Farz-ı Ayn kanalı ümmet derdi kendi nefsani derdine galip olanlara hitap ediyor. Ümmet derdinin muhatabı olanlar yorum yazsalar bir zahmet. Yani kalbinde ümmet derdi olanlar bir yorum yazsın da mesela tahtaya bir hoca bakın elif harfi şöyle yazılır Osmanlıca, işte nestalik hatımı, rıka hatımı, yani Osmanlıca bakın kalem şöyle tebretilir, bilmem şöyle e, kıvırırsınız vav'ın ucunu diye nasıl da hoca gösteriyor ya da kıraat alimi bakın asıl okumak budur diye gösterir ya. Onun gibi ümmet derdi olanlar biraz yazsın da sadece kendiniz sevap kazanırsınız. Lütfen bak. Kendiniz sevap kazanırsınız. Biz yani eminiz, şuna eminiz, bizi konuşturan kendimiz, kendimiz olmadığımıza, sözün sahibi e, muha, e, mütekellim değil, muhataptır sözü vardır. Öyle değil mi? Anlatın, duyan sizden daha hayırlıdır. Bu sözlere inandığımız için söylüyoruz. Lütfen e, işte bakın Kaf Dağı gibi e, başka bir isim koymuş. Kendi isim soyadını koymamış oraya. Onun gibi başka bir isim koyarak lütfen buralara bir yorum yazın da e, hem insanlar sizden öğrensin ümmet derdi neymiş. Çünkü insanlar e, sadece kendi nefsiyle yaşamayı, kendi derdiyle meşgul olmaya alışmışlar. Sadece kendi için bir şeyler araştırır. <laughs> Anlıyor musunuz? Evet, şimdi burada e, okuyoruz. Ee, bizim için değil de nefsinin arzusuna tapmaktan başka işi derdi olmayan zavallılar öğrensinler. Şahit olsalar, he böyle bir şey varmış diye. Kendi evi bahçesinden, mahallesinden dışarı çıkmayanlara dünyayı seyreden, seyredin sizde denildiği gibi. Kendi mahallesinden dışarı çıkmayanlara gel sen arabama otur da bir sana İstanbul'u göstereyim gibisinden mesela. Ee, şu nefislerin esfele safilin batağına bata kalmış büyük himmet sahibi olamamış, nefsim nefsim derdim nefsim diye hayatını tüketmekte olanlar ümmet derdi ne olduğunu, nefsini unutarak ümmeti Muhammed'i dert edinmenin ne olduğunu biraz kokusunu alsınlar, hallerine tavbe ederler belki ve siz de buna vesile olursunuz. Sadece kendi nefsi için araştırmak, sadece kendi nefsi için ölçmek, biçmek, sadece kendi nefsi için teraziye e, bir şeyleri koymak, bir şeyleri almak, bir şeylere karar vermek, sadece kendi nefsi için. Lütfen yani eğer e, öyle birileri yoksa Farz-ı Ayn kanalını takip eden, demek ki biz daha e, pek güzel haykıramıyormuşuz deriz. Ama ümmet derdi budur diye hani yazın lütfen ki insanlar öğrensinler.
Evet, iki husustan bahsettik bu sohbetimizde. Bir, e, onun içinde sistein <laughs> maddesi var mı? Yahu hmm, e, Lale Gül T V e, fetva işte veren, fetva fetva size aktaran işte İsmail Ağa Fetva e, kurumuna aradığı bir şey, çocuğumu güzel yerde okutacağım diyen bir baba ve cevabını da işittim. Diyor ki oradan cevap dediler ki siz bize diyor bir numaraları söyleyin. O E işte yetmiş dokuz, E bilmem seksen iki, yani tahmini at, e, söylüyorum, misalen diyorum. E, öyle bir numaraları söyleyeceksiniz diyor ve biz de o numaraları diyor kimyagere soracağız. E, bizim elimizde zaten liste var diyor. O listeye bakarak size söyleyeceğiz helal mi haram mı diyor. Görüyor musunuz? Tasavvufun ahkamı burada unutulduğunu sen anladın mı acaba? Burada tasavvufun ahkamına göre hareket edilmiyor. Bakın nasıl yönlendiriyor, yönlendirilmişiz. Akıllı olmak başka, yani bir e, saha, mesela bir doktor kendi sahasının alimidir. Fakat başka sahanın, mesela matematik sahasının cahilidir. E, ama cahil olmak başka bir sahanın cahili olmak başka bir şeydir. Fakat aptal olmak, ahmak olmak, gafil olmak, kalbi mühürlenmiş olmak tamamen başka bir şeydir. Yani zihinlerimizi öyle, e, sizin zihinlerinizi diyeyim, e, anlamak istemeyenlere öyle bir kullanıyor ki şeytan ordusu. Sistein maddesi varsa yemeyeceğiz. Demek ki güzel her şey. Ama bu sistein maddesi var, onun yerine şu katkı maddeyi öneriyoruz diyen Gimdes'in baş rehberinin konuşmasının altına milletimizden bazıları yorum yazmış. Yok ya demiş, ben sizin önerdiğiniz bilmem şu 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 maddeye araştırdım, yan etkisi varmış. Hayır, ben o maddeyi de yemem demiş. Görüyor musunuz? Milletimizin uyanık, böyle kalbi hakikate aşina e, müminler de var milletimizin arasında. İşte onlara sesimizi duyurabilmemiz gerekiyor. Yani e, hepimiz bir gemideyiz ve geminin deliklerini hepimiz, işte bak şurada da gemi delik varmış, şurada da delik varmış diye hepimiz bulmalıyız ve yamamalıyız. Ne kadar gemi delik varsa hepsini yamamalıyız. Hepsini kapatmalıyız. Evet, o <laughs> Lale Gül Fetva Kurumu'nda o güzelim ilim sahipleri gerçekten ilimleri geniştir. İşte acayip e, hakimdirler, yani fıkhi sorulara cevapları çok güzeldir. Ancak öyle cevap veriyor. E, biz e, şimdi size sadece bir e, tarikat camiasındaki durumu anlattık ki onlar sosyal medyaya çıkabilmekteler, çıkıyorlar.
Sosyal medyaya çıkmayan tarikat camiasında durum nedir acaba? Araştırın. Şu e, efendim Bakıbillah Hazretlerinin şu kavlini ihya edecek miyiz, etmeyecek miyiz diye bir kere masaya yumruğunu vurduğun an tüm günahların affolunur belki de. Ona niyet etsen. Öyle sinsi sinsi devam edersen bu sinsiliğin için acaba hangi belaya uğrayacağız diye korkmamız gerekiyor. Allahümme gfirli hatiyeti ve cehli ve israfi fi emri ve ma ente alem bihi minni. Hasbiyallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir, gufraneke rabbena ve ileykel masir. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin fi emanillah.